Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı.
Ya Furkan nazar değdi. Oğlum abi gülme ya, Allah'ını seversen gülme.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Böyle bir video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Sitemize abone olmayı unutmayın vesaire vesaire vesaire. Sitemiz bile yok lan bizim.
Sitem cümlesi kuracağım sana, bekle.
Sitem what?
Seni sitemleyeceğim.
Aha. Bak dalga geçme benimle, alırım bak.
Sitemleyeceğim seni. O kili alırsam
Aldım, evet ben aldım. İgolu jigo.
kendi kalemize gol atacağım.
Durun lan, durma. At, Allah'ını seven atsın. Allah'ını seven kendi kalesine gol atsın.
Daha Allah'ımı sevdiğim için atmaya gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar. Vur hadi, vur lan vur. Vur ya. Arkadaşlar.
Atacağım, atacağım. Top ayağıma bir geçsin.
Arkadaşlar çüş çüş ortalık karıştı.
Evet.
Furkan aldı. Furkan'a dua diyor karşı takım. Artık Furkan karşı takım oyuncusu.
Evet, ben bu takımdan değilim.
Artık bizi sattı. İşte gidiyorum.
Bir gofret karşılığında. <laughs>
Pokemon Kara.
Gofret verdiler, bizim takımdan ol dediler. Ben de kabul ettim. <laughs>
Arkadaşlar tabi rüşvet var yani işin içinde. Rüşvet olmayınca çocuk.
Pokemon Karakaçan.
Arkadaşlar benim geçenki videoyu yapmaya çalışıyor çocuk.
Yine mi?
Hüseyin. Yine mi oldu?
Yine bir Pepe çıktı.
Yine mi Pepe çıktı? Aha kill aldım. O benim killim. Aldım ama değil mi? Aldım ama değil mi?
Hayır benim. O benim kilim, o benim kilim.
Ben aldım. Ya oğlum bak gel görürüz.
Şimdi size bir fıkra atıyorum.
Oğlum bak.
Kar.
Adam ulti çekti.
Komşular hocaya sormuş ki, hocam saz nasıl çalınır?
Bak.
Boğazını sıkıp karnını gıdıklayarak.
Hüseyin daha çok espri söylüyor. Çok sinir ediyorsun.
Arkadaşlar hayatım boyunca o kadar değişmiş değil.
<laughs>
Aldım abi benim yerim.
Sen benim kimsin? Sen benim kimsin? Gel buraya.
Sen benim ki çok.
Sen benim kimsin?
Poco 24 Poco öldür diye bir görev yok ki.
Hocam.
Rovaşata çekeceğim. İyi izle.
Arkadaşlar acıların çocuğu küçük Poco.
Oy! Rovaşata çektim ama gol olmadı.
Arkadaşlar acıların çocuğu küçük Poco. Lan oğlum niye? Ben Tick'in şu oyunu sevmiyorum. Arkasında bir şey takılınca direkt ölüyor lan bu.
Önüne at, önüne. Önüne at.
Oğlum ne ölüğünü atması. Allah'a dua edin ki pen var yanımızda. Çaldığın pemimi yerine koy lütfen.
O değişik. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Bir kişi daha kestim.
Eski Brawl Stars'ta Pam efsane değişikti.
Lütfen
Şimdi bir
Pam kadın
yapma.
beleşçi.
değildi, erkekti.
Aradığın aşksa
Kadın değildi, erkekti.
Onu kesersen seni döveceğim.
üzerinden. O sen olsan bari yo, o sen olsan Poco.
Gideceğim kendi kalemize gol atacağım.
Bu
Bana ne artık.
Poco poco para yo.
şarkıya gıcık oluyorum.
Arkadaşlar tam kill çalma challenge yapıyorum.
Kill çalma challenge yapıyoruz, evet. Muhammed Emin'in 500 killini çaldım.
Evet şikeci kardeşimiz. Helal be Fuko. Şike çalarken arkadaşlar ben defansı koruyorum.
5 adamı.
Furkan ileri atak oynuyor. Güzel, kötü değil. No problems.
Aa, Brawl Pass'ten bir şey açıyorum.
Aa, aa, aa.
Evet. Açıyorum. Oha, Leon çıktı dermiş bir şey çıktı.
Arkadaşlar altın çıktı çocuğa. Çocuk ağlıyor. Odurumuz. Çocuk ağlıyor.
50 can.
Arkadaşlar Hadi Furkan yemeyelim. Son golümüzü atalım. 53 saniyede son dakikalara doğru gidiyoruz. Ben şu ultimi bırakayım köşeye de. Gitsin bu ulti nereye gidiyor. Furkan senin kilini çalmaya gidiyor. <laughs> Ne dedim lan?
Hele bu top ayağıma geçsin, kendi kaleme gol atacağım.
Arkadaşlar atacak, ben bilirim onu. O atacağım diyorsa atar. At at at. Çüş çüş atamadı.
Evet, bir daha kilimi çalma.
Oha adama gelin.
Bir daha kilimi çalma. Tamam mı?
Çalacağım söz. Bak nasıl çalıyorum bak.
İyi o zaman. Gol atmayacağım. Merak etme.
Bak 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 nasıl çaldım bak. Allah lan lan.
O benim kilim lan. O benim kilim.
Lan.
O benim kilim. O benim kilim. O benim kilim. O benim kilim.
Arkadaşlar çocuğa gelin. Daha yeni öldürüyor. <laughs> Hadi Furkan atın da gelin lan. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Mevzu mu var lan?
Mevzu var evet. Seni dövme mevzusu.
Sus bari oyununa bak. Yeme yeme. Yeme lan Eda adlı şahıs. Verin lan şu topunu.
Kes lan şunu. Topunuzu keserim lan, yürüyün gidin. <laughs> Topunuzu keserim.
Oğlum sen git golünü at, ben Furkan diyeceğim. Furkan öldür. Furkan öldür. Şöyle dur, şöyle önlerine doğru atayım da şunu.
Topunuzu keserim lan. Topunuzu keserim oğlum. Siz hayırdır?
O, şu ultiyi de koyayım.
Topunuzu keserim.
Şöyle ultiyi de koyayım. Aa. Şimdi gelsinler yensinler bizi.
O top benim, o top benim yoksa kendi kaleme gol atacağım.
Hadi Erzeda, hadi Erzeda. Erzeda ne yapmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar Erzeda güzel vurdu. Ama oyuncu kim? Oyuncu kim? Birinci oyuncu kim?
Ben.
Ben çıktım.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır be.
Arkadaşlar Furkan'ın küçük bir işi çıktı. Aa Furkan hala oyunda. Dolu kim? Kimle oynuyor bensiz? Bu Keko kim? Furkan. İnsan mı? Furkan derken bu sen kimsin? Bu kim? Bu kim? Soygun çeken adam. Oo, durun bak. Furkan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gittiği yerde şey yapın.
Yapmışlar mı?
Arkadaşlar çok değişik anlıyor. <laughs> Arkadaşlar gelin bakın lan gel merdivenleri bekliyor. Geliyorum. Arkadaşlar ben geliyorum.
Arkadaşlar Furkan yanına indi. Furkan yine ya. Abi ben zannettim sen şeye gittin. Ben o yüzden üste çıktım. Ben sen gittin zannettim. Gittim üste çıktım. Tableti şarja koydum, beklettim. Şarjı kaç biliyor musun? En son 6 idi, şimdi 7 oldu. O kadar yüksek. Dur gel şunu yapak ya. Gel gel. Duvar patlatma özelliği var mı oyunda? Duvarı patlatma özelliği varsa çok iyi. Beddua ediyor Frank'i. Frank'e bence et var. Niye sen gittin? İşin gücün yok bu. Rico'yu alıyorsun, Tita alıyorsun, Mete alıyorsun. Aa aldı lan kendi.
İkisini de aldım.
Ha, orada kullandın değil mi?
İkisini de aldım.
Ulti, ulti.
Ali Robson.
Helal. Ama oğlum en çok canını ben düşürdüm. O patlatma değil. Lan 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 lan. Ulti koydum. Tamam saklan bir tane ulti verdim. Ultiyi de verdim. Dur ulti gidiyor. Gidiyor. Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Ulti takip.
Ulti takip ediyor. Ulti gitti. Gitti. Aha aldım. Ultiyi takip et. Sen ultiyi mi takip ettin?
Ulti takip etti.
Helal. Oha. Oha arkadaşlar kurtuluruz. Abi savaş topu açıyor.
Hocam. Ben açamadım, yok karakter çıkamıyor. O yüzden Brawl Stars'ı bırakacağım.
Arkadaşlar bir iki durun bir iki maç yapmam lazım. En fazla 4-5 maç yapmanız lazım ki ben kupayı alayım. Furkan hızlı olalım. Hasar verme miktarı var bende tikli. What? Şarjı düşük dediler. Ben de tamam dedim. Bir şey diyemedim. Abi biz esas şunu bir Lambor abi be. Şunu atalım da bari bir iki kilo alalım.
Birini öldürdüm.
Ya oğlum ben de seninle geleyim bari. Dur ya.
Ben burada adam öldürüyorum.
Dur. Aha adama bir tane çaktım. Aha adama bir tane daha çaktım.
Karl indirsem mi diye düşünüyorum.
Aha adama iki tane daha çaktım.
Karl indireceğim.
Selamun reis aleyminko.
Kesinlikle Karl indireceğim.
Oh, oha kaç.
Aa, ben onun takım arkadaşını öldürmüştüm, yine geldi.
Oha kaç. Kaç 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 kaç, adam arkanda pen var.
Ya o bir sonunda kesti.
Pen. Oha.
Sonunda kesti. Ama üçüncü olduk, lanet olsun.
Oha. Arkadaşlar Pemerfo.
Allah belanı versin sen.
Arkadaşlar Pem ne ara arkadan geldi lan? Aynı Hüseyin Bolt gibi ha. Hüseyin Bolt.
Bot o bot.
Arkadaşlar Yıldırım'ın evladı. Yıldırım.
Bot mu? Güzel oynuyor bana Ben vereceğim
Bot diyorum, bot değil. Şuna doğru bir tane atayım, iki tane atayım. Adamların chat'i yine aldım. Bir tane kill aldım. Lan nasıl aldım?
Bot gibi oynayınca güzel oynuyor.
Aldım, bir tane aldım.
Botlar güzel oynamıyor mu?
Lan oğlum adam karşımda Cini var. Oha.
Bana ne?
Cini yine kill aldı.
Peki bana...
Barley'e gel Barley'e. Nasıl şey yaptı? Barley. Oğlum, dur ben şunu alayım da sana biraz can gel. Sen git git. Git adam hallet. Adam hallet. İşte arkadaşlar 9. dakikaya mı gittik? Ne oldu? Ben artık göremiyorum eskisi gibi. Çünkü işi problem var. Ole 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 şunu aldım, ole ole ole. Hadi hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Oy!
Hadi dik. Hadi hadi şunu.
O bro indir, bro indir, bro indir, bro indir.
Hayır hayır hayır, ulti attı, ulti attı. Ulti attı bro, ulti attı.
Bana ne?
Lan ulti attı adam bana, tek ulti attı. Ben onu attım. Koş. Ölmedi mi lan? What?
Ölmedi.
Ama şimdi öldü, bak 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 bak.
Ya niye abi sıkmıyorsun ya?
Abi sıkıyorum sıkıyorum.
Sıkıyor sıkmıyorsun.
Oğlum öyle kolay mı lan tiki kullanmak?
Oynama o zaman işte.
Tikle oynayan görev var.
Başka görev ya.
Başka görev yap. Görev yapmasam
Var. Bana ne var?
<laughs> videodaki insanlara şey açamayacağım. Aha bak kill aldım.
Çok tatlı, çok tatlı. Ay çok tatlı.
Aha bana diyordu bir de, bak ultiyle neler yaptım. Lan oğlum.
Arka sokakta.
Arkadaşlar arka sokaklara gittim. Mahalledeki çocuklar beni dövdü. Oyunda uydururum. Evet 7. olduk. Evet. Furkan Allah aşkına ben Barley'i alıyorum. 250 ekle şunu.
Keşke başkalarının görevlerini.
Dur. Aa, mega kutu açıyorum, kutu açıyorum. Gelin gelin. Gel gel.
Mega
Savaş kutusu lan mega dev. Arkadaşlar. Ameno. Ameno.
Amen.
Bir şey çıkma. Ama arkadaşlar puanı çıktı, sonraki hedefim 8'di. Çıkan gibi. Alayım ben. Kime yapayım?
Ben vereceğim, ben vereceğim.
Dur ben kime vereyim? Kime vereyim? Ben rastgele birine vereceğim.
Rastgele birine vereceğim.
Ondan zayıflık benim sevgilime vereceğim. Şaka da gel. Neler diyor.
Sevgili mi var lan?
Yok lan.
Ah ah ah!
Oğlum.
Muhammed'in sevgilisi var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Bana söylememişti. Bana söylememişti. Sevgilisi varmış.
Arkadaşlar yemin ederim Allah beni evliya çarpsın ki benim hiç sevgilim olmadı ama ben kime vereyim bunu diye düşünüyorum.
<laughs> Sevgilime mi vereyim dedi.
Hayır siz.
Sevgili var. Var var.
Sen öyle diyorsun, sen öyle diyorsun, sen öyle.
Var var. Senin var.
Ya yok o Allah sus şiş şiş sus.
Var senin var. Var var.
Allah oğlum bak Furkan gülme bak, bu iş güzel bir şey. Allah evliya beni çarpsın ki benim hiçbir zaman sevgilim olmadı. Tarayı yükseltiyorum.
Allah çarpacak, merak etme.
Oğlum Allah Kur'an nimet çarpsın ki gel Kur'an'ı getir ben buraya, ben yine derim. No problem.
Bobby bir şey söyleyeceğim.
290 Tarayı yükselttim.
Senin karakterinin şeyinde bir şey var.
Oğlum bu ne lan? Tövbe estağfurullah.
Size benim kankamı anlatamam ki.
Arkadaşlar var.
Popişinde kurt var sanki yerinde duramıyor ki. <laughs> Özellikle hareketleri yapsana geliyor birisi.
Ya.
O benim kankam.
Tamam dur.
Nasıl bir
Dur, hadi bir maç yapalım, sonra da bırakalım. Video vakti geldi.
Ameno, ameno, ameno,
Ben Bibi'yi alıyorum. Üçüncü seviye, hadi oyna. Arkadaşlar Bibi'yi aldım ve bekliyorum. Almaya çalışıyorum.
ameno, ameno.
Amen. Amen. Arkadaşlar bakın.
Mami, takım arkadaşı oldum gibi yapayım.
Arkadaşlar bakın.
Ama ben de beni öldürebildim.
Bibi 3 seviye. Bibi 3 seviye yaptık.
Bana ne? Bana ne?
Yeni karakterlerimiz de vardı. 1400 1430.
Gel buraya, kaçma. Dı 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 dı.
Bak gel, bak gel, gel. Hoppala cuppala keserim ha.
Bana vuramıyorsun ki, bana vuramıyorsun ki.
Sen de bana vuramıyorsun. Ne oluyor lan?
Ama ben sana vurabilirim istediğim zaman.
Oha, Frank'i adamla biçiyor arada. Lan biçin lan Frank'i. Lan, lan vuramadım lan. Lan vur lan. Arkadaşlar Frank'i vurdum vurdum ölmedi.
Bir tane ez var.
Lan lan lan. Furkan sen ölmüş müydün?
Evet, ölmüştüm.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Sonuna gelmedik. Daha fazla böyle videolar istemiyorsanız kanalımıza abone olup like atmamayı
Unutmayalım. Lütfen like atmayacağız. Abone olun. Lütfen yani. Yani görüşürüz adlı bir hikaye.
Boş yapma. Dıt.
Evet. Arkadaş ne yazıyor bu şimdi böyle?
Bak klavyenin kralı. Aşırı hızlı yazıyorum bak. Şeye bakalım nasıl.
Arkadaşlar yazdığı şey. Ve arkadaşlar görüşürüz.
Hayır.
Bak.
Son yorumuma bakın. Aşırı hızlı yazıyorum.
Arkadaşlar yeter ama Furkan. Furkan. Hadi. Furkan dalga geçme Allah'ını seversen.
Aktif var. <laughs> Evet ya, eklemiş olduğumuz emir cümlesi çekti harbi.